Futbolcular Squid Game'de bugün futbolcuları Squid Game oyunlarına koyacağız ve kazanan ilk 11 ile bir takım kuracağız. Evet, kaleciyle başlayalım. Kaleci için oyunları başlattım. Kırmızı ışık yeşil ışık oyunundayız. 10 kaleci ismi de görüyorsunuz. Bakalım burada elenen ilk isim kim olacak ve elenen ilk isim Ederson oldu. Ederson kırmızı ışıkta hareket etti ve elendi. İp atlama oyunundayız. Burada da bir kişi elenecek yine. Bakalım ip atlama oyununda elenen isim kim olacak? Burada da elenen isim Courtois oldu. İpe takıldı ve düştü Courtois. Halat çekme oyunundayız. Dörtlü dörtlü iki takım haline ayrılıyorlar. Bir takım kazanacak ve 4 kişi diğer oyuna geçecek. Kazanan ekip sağ takım oldu ve bu dörtlü şimdi şeker oyunu oynayacak. Oblak şanslı biraz, kendisine basit bir şeker gelmiş. Diğer üçlünün işi daha zor. Bakalım kim şekerini kıracak. Şekeri kırılan isim Ter Stegen ve Oblak oldu. Loris ve Donnarumma finale kaldı. Final oyunumuz ise biraz farklı olsun dedim. Burada penaltı atışları yapacak oyuncular ve en çok penaltı atan kazanacak. Loris ilk penaltısını kaçırdı. Sıra Donnarumma'da. Donnarumma ilk penaltısını gole çevirdi. Sıra Loris'te ve Loris bunu da kaçırdı. Sıra Donnarumma'da. Donnarumma bunu da attı ve burada Loris golü atsa da atmasa da önemi yok. Kazanan Donnarumma oluyor. Donnarumma takımımızın kalecisi oldu. Evet, sağ beklerle devam ediyoruz. Sağ bekte 10 kişi bu şekilde. Trafik kurallarına uymayan kişi elenecek. Bakalım bu kişi kim olacak? Kırmızı ışıkta hareket eden isim Carvajal oldu. İp atlama oyunundayız. Hakimi atlamada başarısız olan isim oldu. Ve kazanan ekip sol takım oldu. Sağ takım elendi. Bu dörtlüyle şeker oyunu oynayacağız. Bakalım kim şekerini doğru şekilde çıkarabilecek. Elenen isimler Cancelo ve Trippier oldu. Alexander Arnold ve Azpilicueta kaldı. Umarım penaltıyı <laughs> Alexander Arnold kazanır. Azpilicueta da umarım kaçırırsın. Ve kaçırdı. Arnold da eğer o atar, Azpilicueta kaçırırsa o kazanacak ve o yine kaçırdı. Azpilicueta atarsa şampiyon. Azpilicueta attı ve takımımızın sağ beki <laughs> maalesef Azpilicueta oluyor. Evet, geldik sol beklere. Guerreiro elendi ve ip atlama oyununa 9 kişi Guerreiro'suz devam ediyor. Zola ipe takılıyor burada ve eleniyor Spinazzola. Ekip sol takım oldu. Chilwell, Mendy, Davies ve Alba kaldı. Hepsinin şekeri çok zor değil. Burada elenen iki isim Davies ve Alba oldu. Chilwell ve Mendy kaldı. Chilwell ilk penaltısını gole çeviriyor. Mendy attı, o da gol attı. Chilwell yine attı. Eğer bu penaltıyı atarsa şampiyon kendisi olacak ve Chilwell attı. Şampiyon Chilwell oldu ve sol bekimiz Chilwell. Evet, stoper tarafında kırmızı hareket eden isim Van Dijk oldu ve ip atlama oyununda başarısız olan isim Laporte oldu. Laporte takıldı ipe. Sol takım kazanıyor ve sağ takım kaybetti. Güzel isimler var burada. Thiago Silva hariç. Burada şekeri kırılan isim Koulibaly ve Varane oldu. Marquinhos ve Thiago Silva kaldı. <laughs> Oyunda resmen bilerek yapıyor gibi. Umarım bu sefer iyi olan kazanır ama Marquinhos ilk penaltısını kaçırdı. Thiago Silva da kaçırdı. Tekrardan Marquinhos'ta ve o bu sefer penaltıyı gole çevirdi. Kaçır lütfen bunu da. Thiago Silva bunu da kaçırdı. Sıra Marquinhos'ta. Marquinhos bunu attı ve Squid Game takımımızın ilk stoperi Marquinhos oluyor. Tekrardan stoperlerdeyiz. Ve Varane eleniyor bu sefer. Elenen ilk isim Varane oldu. Bu sefer Sergio Ramos elendi. Halat çekme oyunundayız. Squid Game temalı bu oyunumuzda. Ve sağ takım kazandı. Sol takım kaybetti. Ve şeker oyununda kalan 4 isim gerçekten çok güzel. Bonucci hariç. Umarım oyun bu sefer yine Bonucci ve iyi bir oyuncuyu bırakmaz. De Ligt ve Van Dijk gitti. Marquinhos ve Bonucci kaldı.
Eğer burayı Marquinhos kazanırsa biz istediğimiz oyuncuyu alalım. Ve Marquinhos ilk penaltıyı gole çevirdi. Sıra Bonucci'de. Bonucci de attı. 1-1 şu an sonuç. Tekrardan Marquinhos'a ve Marquinhos bunu da attı. Süpersin Marquinhos. Ve sıra Bonucci kaçırdı. Bonucci kaçırdı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Van Dijk olsun. Takımımızın zaten bekleri kötü durumda. Bu yüzden burada seçtiğim isim Van Dijk oluyor. Kazanan Van Dijk diye sayalım biz. Evet, sağ kanatlardayız. Bernardo Silva elendi. Sağ kanatta oynayamayacak kendisi. Takımımızda yer alamayacak. İp atlama oyunundayız şimdi. Bu oyunda ise Muhammed Salah eleniyor. Sağ takım kazandı ve sol takım kaybediyor. Daha hangi ikili kaybedecek acaba? <laughs> Enes'in Chiesa ve Dembele oldu. Antony ikinci penaltıyı kaçırdı. Kulusevski de kaçırdı. Final penaltıları belirleyecek ve Antony bu penaltıyı attı. Eğer Kulusevski bu penaltıyı kaçırırsa Antony şampiyon olacak ve Kulusevski de attı. Ve eğer eşitlik olursa rastgele seç demiştim ben. Burada Antony'yi seçiyor ve Antony takımımızın sağ kanatı oldu. Evet, sol kanat eşleşmelerindeyiz ve son. Kendisinin son hareketi <laughs> oldu ve elendi. Senin için bir son değil diyelim.
Diyorsun seni merak edeyim. Keramet.
Patlama oyununda kaybeden isim Gabriel Martinelli oluyor. Sağ takım kazandı, sol takım elendi. Totem yapacağım. İstediğim iki oyuncuyu söylemeyeceğim. Tahmin ediyorsunuzdur ama. Ve evet, <laughs> söylemeyince işe yaradı. Rashford ve Leo kaldı. Sol kanatta oynatmak için. Umarım penaltıları kazanır. Rashford ilk penaltıyı attı. Leo da ilk penaltısını atıyor. Rashford ikinci penaltısını da attı. Leo ikinci penaltısını kaçırdı. Eğer Rashford penaltıyı atarsa şampiyon olacak ve Rashford kaçırdı. Leo'nun en azından durumu beraberliğe getirme şansı var. Leo penaltısını atıyor ve gol. 50-50 artık şans ve yine de oyun Rashford'u seçti. Takımımızın sol kanatı Rashford oldu. Evet, orta saha ekibindeyiz. Bakalım ilk elenen isim kim olacak ve Modric elendi. Bakalım Rodri elendi. Bu genç yaşında Rodri hiç yakışmadı. Sağ takım kazanıyor. Diğer oyununda bakalım hangi iki isim elenecek, hangi iki isim kalacak ve Pedri ve Gavi kolay olan şekerler kendilerinde olmasına rağmen kaybediyor. Barella ve Bellingham kaldı finale. Final atışında Barella ilk penaltısını gole çevirdi. Bellingham da gol attı. Barella ikinci penaltısını da gole çeviriyor. Bellingham da gole çevirdi. Burada 2-2 durum. Penaltı her şeyi belirleyecek ve Barella kaçırdı. Barella kaçırdı. Bellingham eğer atarsa kesin şampiyon. Atamazsa %50-50 diyeceğiz ve Bellingham kaçırdı. Barella kazandı. Takımımızın ilk orta sahası Barella oluyor. Evet, ikinci turdayız. Oyununda elenen ilk isim Rodri oldu. İp atlama oyununa geçtik. İkinci orta saha ismimiz yarışmayı yapıyoruz ve ip atlama oyununda takılan isim Verratti oluyor. Sağ takım kazandı ve sol takım kaybetti. 4 isim aslında iki yaşlı iki gençten oluşuyor. Barella zaten kazanmıştı. Bakalım kim şekerlerini kıracak ve burada şekeri kırılan iki isim Kroos ve Barella oldu. Finale Bellingham ve Modric kalıyor. Penaltı atışlarındayız artık, finaldeyiz ve Bellingham ilk penaltısını gole çevirdi. Modric o da attı penaltısını. Modric kaçırdı. Modric ikinci penaltısını kaçırdı. Bellingham bunu atarsa kesin şampiyon olacak ve Bellingham attı. Bellingham şampiyon oldu ve takımımızda orta sahamız Bellingham oluyor. Evet, 10 numaralar için başladı yarış. Fernandes burada inanılmaz bir atak yaptı. Yani Bruno Fernandes en önde olmasına rağmen heyecanlandı.
Kırmızı ışık da geçti. Bebek yakaladı ve eledi kendisini. Sıra ip atlama oyununda takılacak burada ipe ve Thomas Müller. Thomas Müller hatırladı. Halat çekme oyunundayız. Halat çekme oyununda kazanan takım sağ ekip oldu ve sol ekip elendi. Şeker oyununa kalan isimler Griezmann, Messi, Mason Mount ve Martin Ödegaard oldu. Burada elenen iki isim Messi ve Mason Mount oldu. Griezmann ve Ödegaard kaldı. Griezmann ilk penaltısını gole çeviriyor. Ödegaard da attı ilk penaltısını. Griezmann da ve Griezmann da attı golünü. Ödegaard ikinci penaltısını da attı. Penaltı çok kritik. Griezmann üçüncü penaltısını da attı. Artık Ödegaard'a bakıyor durum ve Ödegaard da attı. İkisi de çok iyi oynadı ama oyun kazananı Ödegaard olarak belirledi. Takımımızın 10 numarası Ödegaard oluyor. Ve videomuzun son yarışması Forvet ekibindeyiz. Elenen ilk isim kim olacak acaba? Hız yapan isim Vlahovic oldu. Elenen isim Mbappe oluyor ip atlamada. Sol takım kazandı, sağ takım kaybetti burada da. Artık dörtlümüz Darwin Núñez, Juan Alvarez, Benzema ve Harry Kane kaldı. Núñez ve Alvarez elendi. Benzema ilk penaltısını atıyor ve kaçırdı Benzema. Harry Kane gole çevirdi penaltısını. Benzema ikinci penaltı atışını gole çevirdi. Harry Kane de. Harry Kane yine attı penaltısını. Benzema'nın bunu atmaktan başka çaresi yok. Eğer kaçırırsa Kane şampiyon olacak. Benzema ve kaçırdı. Benzema kaçırdı. Squid Game 11'imizin son oyuncusu Harry Kane takımımızın 11'inde yer alıyor. Eğer bu video formatını beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hazırlamam yaklaşık 2 gün sürdü ama en iyi şekilde olsun diye elimden geleni yaptım. Görüş ve önerilerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Hemen şimdi Rebuild tarafına geçelim. Squid Game 11'imiz bu şekilde oldu. Gayet güçlü 10 numara bir kadro fakat beklerde sıkıntı var sadece. Onun dışında gerçekten gayet şık bir kadro. Şampiyonlar Ligi'nde lig etabının bitim tarafına doğru geçelim. Evet, 30 Ocak'tayız ve hemen kontrol edelim. Ligde durumumuz kaçıncı ve ligde şu an 4. sıradayız. Burada Inter bayağı alıp götürmüş. 44 puandayız. Hemen buradan Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Burası bizim için daha önemli ve Şampiyonlar Ligi'nde 16. sırada bitirmişiz 12 puanla. Hemen kadro merkezinden istatistiklerimizi kontrol edelim. Harry Kane 18 gol 3 asist yapmış. Rashford'dan 9 gol gelmiş. Henüz hiç asisti yok ve Antony 6 gol 2 asist yapmış. Bellingham'ın performansı 5 gol 4 asistte. Hemen Şampiyonlar Ligi ilk maçımıza geçelim. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde ilk rakibimiz Bayern Münih oldu. Burada güçlü bir kura çekmişiz. Güçlü bir takımla kapışacağız. İlk maçta deplasmandayız. Oyuncularımız yorgun ama umarım güzel bir sonuç alırız ve ilk maçta skor 2-2 oldu. Beraberlikle kendi evimize dönüyoruz. Evet, ikinci maçtayız. İnanıyorum bu maçı geçeceğimize. İçerideyiz. Kendi evimizdeyiz. 2-2'nin ardından burada aldığımız sonuç 3-2 oluyor. 3-2 kazanıyoruz maçı. Burada Bayern Münih'i eleyerek güzel bir iş yapıyoruz. Dilerseniz hemen bir sonraki rakibimize geçelim.
Bayern Münih'ten sonra ikinci rakibimiz de Borussia Dortmund oldu. Yine Almanya'dayız. Oyuncularımız yorgun. Bu maçı kazanmak istiyoruz içeride. Hızlı simüle dedim ve ilk skor 2-1 oldu. Güzel. Artı 1 aldık. Hemen buradan Almanya'ya uçalım. Evet, deplasmandayız. 2-1'in ardından umarım herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Hızlı simüle dedim ve ikinci maçın skoru da bizim için 1-0 oluyor. Rahat şekilde bu turu geçiyoruz. Artık zor taraflara geldik. Bakalım bundan sonraki rakibimiz kim olacak? Evet, <laughs> Almanya'dan gerçekten çıkamıyoruz. Bu sefer de rakibimiz Leipzig oldu. Bizim için çok daha basit bir rakip. Dortmund ve Bayern Münih'ten sonra ilk maçtayız. 3-1 geçiyoruz. Rahat şekilde geçiyoruz. Artık bu tur cepte diye bakıyorum. Hemen diğer maça geçelim. Evet, çeyrek final mücadelesinde yarı finale çıkmak için Leipzig'le ikinci maçtayız. İkinci maçın skoru ise 1-1 oldu. Toplam skor 4-2 olarak kendimizi yarı finale attık. Yarı finalde görüşelim. Evet, yarı finalde de rakibimiz Bayer Leverkusen oldu. Bugün Almanya'yı fethettik resmen. Almanya düşmanı olduk.
Arsaları var, her şey var. Keyfi hiçbir yerden alamıyorum.
Finale gitmek istiyoruz artık. Yarı finaldeyiz. İlk maç için simüle dedim ve 1-1 bitti maç. Burada Rashford ve Wirtz'in karşılıklı golleriyle Almanya'da istediğimiz sonucu alamadık ama içeride bu maçı geçeceğimizi düşünüyorum. Evet, 1-1 rövanşında İtalya'dayız. Kendi evimizdeyiz. Hızlı simüle dedim ve 2-1 kazanıyoruz. Leverkusen karşısında finaldeyiz arkadaşlar. Almanya'da kulüp <laughs> bırakmadık. Almanya'yı fethettik ve artık Şampiyonlar Ligi finali için hazırız. Dilerseniz final maçında görüşelim. Evet, final maçından önce dilerseniz burada ligde kaçıncı olduğumuza bakalım. Ligi ikinci sırada bitirmişiz. Sadece 8 puan fark var Inter'le aramızda. 82 puanda kalmışız ikinci sırada. Buradan hemen kupaya bakalım. Birinci turda Torino'ya elenmişiz. Kupadan çok erken elenmişiz. Buradan hemen istatistik tarafına bakalım. İstatistikte durum ne? Şampiyonlar Ligi'nde 10 golle birinci isim Harry Kane. İkinci bir isim var mı bizden bakıyorum ama ikinci bir isim yok. Asist tarafına geldiğimizde asist tarafında ise bizden ilk isim Marquinhos olmuş. Stoper olmasına rağmen 4 asist yapmış. 7. sırada Marquinhos. Gol yenmeyen maçta Donnarumma'yı arıyor gözüm ama Donnarumma listede 11. sırada, sadece 2 gol yenmeyen maçı var Donnarumma'nın. Buradan hemen Serie A'ya bakalım. İtalya'da durum ne? Donnarumma İtalya'da 4. sırada 10 gol yenmeyen maçta. Asist tarafında 6. sırada ve 7. sırada 8'er asistle Ödegaard ve Bellingham bulunuyor bizden. Harry Kane de burada 5 asistle yer almış. Gol krallığında ise Harry Kane burada da birinci. İnanılmaz bir performans göstermiş. Evet, kadro merkezindeyiz. İstatistikler bu şekilde. 51 maçta 35 gol 7 asist yapmış Harry Kane. Rashford'dan 14 gol 2 asist gelmiş. Bellingham ise 13 gol 9 asist yapmış. Şimdi hepimizin merak ettiği Şampiyonlar Ligi final maçına geçelim. Oyuncularımız hazırdır umarım. Real Madrid'le karşılaşacağız final maçında. Gerçek bir kupa canavarı diyebiliriz.
Biden kullanmıyorsanız verin babaya. Bunları ambarda çürütürsünüz ya.
Oyuncularımız artık sahaya giriyor. Artık bizim için son 90 dakika bu kupayı istiyoruz. Squid Game 11'imiz bugün finale kalmayı başardı ama kupayı alabilecek mi bilmiyoruz. Dilerseniz hemen maça geçelim. Kane.
Kane bıraktı topu Ödegaard'a. Ödegaard. Ödegaard. İyi baktı açıya. Bellingham vurdu Courtois. İlk şut, ilk atak bizden geldi. Vinicius Junior geldi burada. Hızlı Vini. Güzel pas. Tek pas. Vini vurdu. Top dışarıda. Donnarumma başlattı. Marquinhos. Barella Van Dijk'a bıraktı. Bugün stoperlerimiz güven veriyor tabii ki. Güzel bir pas Van Dijk'tan. Antony sağ kanatta ilerliyor. Antony. Antony yavaş yavaş devam ediyor. Antony orta alanda bıraktı Bellingham'a. Bellingham döndü. Kane. Kane döndü, vurdu, gol. Kane attı Kane. Hiç kimse beklemiyordu. Zarif bir dönüş. Çok sert olmayan ama kalecinin uzanamayacağı bir noktaya bir şut. 1-0 öndeyiz. Real Madrid başladı tekrardan maça. Fran Garcia uzun oynadı. Mbappe'nin önünde kaldı top Mbappe. Mbappe hızlı gitti. Vinicius Junior'a mı atacak? Ödegaard son anda ayağıyla müdahale etti topa ama top Valverde'nin önünde kaldı. Rodrigo bıraktı Vinicius Junior. Mbappe'ye. Mbappe vurdu yine Donnarumma. Orta geldi Camavinga'dan. Ön direğe doğru Valverde vurdu direkt. İkinci top gol. Burada Marquinhos çizgide tutuyor topu ama Eder Militao ikinci vuruşu güzel yaptı. Maç tekrardan berabere. Ödegaard döndü arkasına. Chilwell, Barella, Trafeza, Harry Kane. Harry Kane yine döndü vurdu Courtois, bu sefer izin vermiyor. Korner şansı bizim için. Ödegaard güzel bir orta bekliyoruz. Ön direğe doğru yine bir orta ama Real Madrid savunması uzaklaştırdı. Yine Ödegaard'a top. Ödegaard bıraktı Kane'e. Kane dar alanda Kane, inanılmaz bir gol. Harika, müthiş, müthiş bir gol. Ayağının dışıyla yakın direğe vurdu Harry Kane. Bu kupayı istiyorum diyor Harry Kane. Tekrardan öndeyiz. Topu kaybediyor kendisi. Ve top şimdi Rodrigo'da. Rodrigo Mbappe'ye bıraktı. Mbappe. Sol kanatta Vini'ye. Mbappe. Valverde. Valverde oynadı aradan Rodrigo'ya. Mbappe'nin önü boş. Mbappe vurdu, gol. Maalesef 45+1'de Real Madrid tekrardan beraberliği yakaladı. Mbappe'nin attığı golle. Burada Virgil van Dijk çok öne çıkmış. Onun boşluğunu kimse dolduramayınca Mbappe için çok basit bir vuruş. İlk yarıyı berabere kapatıyoruz. Bakalım ikinci yarıda sonuçlar ne olacak? Evet, ikinci yarı mücadelesi başladı. 2-2 bitirdik ilk yarıyı. İkinci yarıda umarım üstün taraf biz oluruz ve kupayı müzemize götürürüz. Carvajal. Carvajal bıraktı Rodrigo'ya. Rodrigo Mbappe önü boş. Mbappe vurdu, gol. İkinci yarı başlar başlamaz yedik golü.
Nasıl abi? Abi şimdi ısırdı.
Takım soyunma odasında kalmış gibi duruyor. İkinci yarının hemen başında geriye düşüyoruz ama moral bozmak yok. Devam. Artık dakikalar 80 olacak. 10-10 dakika maçın içine girebilmek için Mbappe, Chilwell, Ödegaard, Barella, Azpilicueta'ya, Azpilicueta, Bellingham. Hadi Bellingham, hadi. Bellingham düşünüyor. Attı arada Antony'ye. Antony bıraktı Harry Kane. Hat-trick. İnanılmaz bir performans Harry Kane'den. Maça tekrardan eşitlik geldi. 6 gollü, bol gollü bir final maçı izliyoruz. Yine dikkat edelim Mbappe'ye. Mbappe.
Burada Mbappe çok uzaktan sert bir şut. Çok basit bir gol yedik yine. Yani Mbappe bugün biz gol attıkça karşılığını hemen veriyor. Tam 10 gol olan adam bugün 4 gol attı. Dakikalar artık çok az. Sevincimiz kursağımızda kaldı ama belki biz de bir tane atabiliriz. Neden olmasın? Bellingham bıraktı Barella. Barella oynadı sağ kanatta Antony. Harry Kane. Harry Kane ne yapacak? Bıraktı Antony'yi. Antony. Antony çok kötü bir şut Antony, yapma. Bu son pozisyon böyle harcanmamalıydı. Mbappe indirdi ve maçı bitiriyor hakem. Real Madrid karşısında Harry Kane'in 3 golüne rağmen maalesef 4-3 kaybediyoruz. Evet, bu içeriğin eğer devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ve kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinize videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.